Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok kolay ve gösterişli bir model arkadaşlar. İstediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Atkılarda, berelerde, hırkalarda, kazaklarda, ister büyük örgülerinde, ister küçük örgülerde. Ve yapımı da bir o kadar basit. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İsterseniz hep birlikte yapımına geçelim. Ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi üç ve üçün katları olarak atalım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi düz örgü olarak yapıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. İkinci sıramızda bu şekilde tamamlamış oluyorum. Ön tarafına geçtim, yani üçüncü sırama geçtim. İlk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, tekrar arkasındayım. Yani dördüncü sıramızdayız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkasında da yine bütün ilmeklerimi ters olarak yapıyorum. Yani önde düz, arkada ters olarak dört sıra boyunca öreceğiz.
Tekrar ön tarafındayım. Şu şekilde göstermek istiyorum. Arkası da bu şekilde. bir, iki, üç, dört. Evet. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi modelimizi kuracağız. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar iki ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve diğer ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Örmediğimiz ilmekleri düz olarak örüyorum. İki tanesini düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye atıyorum. Bir, iki düz ördüm. Bir ters örüyorum. İpimi geriye attım. Örmediğim iki ilmeği düz olarak örüyorum. İpimi öne aldım. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi tamamlıyoruz. Evet, birinci modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Şimdi tekrar dört sıra boyunca, yani önde düz, arkada ters olarak dört sıra boyunca öreceğim. Tekrar ikinci modelimi kuracağım. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örelim. Birinci sıramı, yani ikinci modelimin birinci sırasını bu şekilde tamamlamış oluyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum.
Tekrar arkasındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Yani dördüncü sıramı da bu şekilde tamamlamış oluyorum. Tekrar ön tarafındayım ve modelimin kurulumuna geçiyorum. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki ilmeğimi örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ördüm. bir, iki ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters ördüm. Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Örmediğim ilmekleri, yani iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Bir, iki düz ördüm. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Bir, iki düz ördüm. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Bir, iki düzümü ördüm. İpimi öne aldım ve iki tersimi kenar ilmeğimle beraber örüyorum. Evet arkadaşlar, ikinci modelimizi de bu şekilde kurmuş olduk. Aynı hizada olmaya dikkat edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim. Modelimizin kurulumu bu şekilde olacak. Bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.